Sözlerimi tamamlamadan önce çiftçilerimize ve memurlarımıza iki ayrı müjde vermek istiyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti otuzuncu İstişare ve Değerlendirme Toplantısı kapanış konuşmasında müjdeleri sıraladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk müjdeyi çiftçiye verdi.
Şimdi üreticilerimize emeklerinin karşılığını vereceğine inandığım Toprak Mahsulleri Ofisi'nin iki bin yirmi iki hasat döneminde yapacağı buğday ve arpa alım fiyatlarını ve teşvik rakamlarını açıklamak istiyorum. Toprak Mahsulleri Ofisimiz sert ekmeklik buğdaya bu yıl ton başına altı bin elli lira alım ve bin lira prim bedeli olmak üzere toplam yedi bin elli lira ödeme yapacaktır. Ofisimizin arpa alım fiyatı ise ton başına beş bin beş yüz lira alım ve beş yüz lira prim bedeli olmak üzere toplamda altı bin lira olarak belirlenmiştir. Hayırlı olsun. Rakam nasıl?
üç bin altı yüz ek gösterge çalışmalarında sona gelindiğini bildiren Erdoğan, yeni bir formülle meselenin çözüldüğünü belirtti.
Şimdi de memurlarımıza vereceğimiz müjdeye geliyorum. Bilindiği gibi uzunca bir süredir çalışan ve emekli memurlarımızla ilgili üç bin altı yüz ek gösterge diye bilinen bir hazırlık yürütüyoruz. Nihayet bu çalışmayı tamamladık ve meclisin takdirine sunma safhasına getirdik. Yarınki kabine toplantımızın ardından yapacağımız millete sesleniş konuşmamızda bu hazırlığı detaylarıyla anlatacağım. Bugün burada sadece daha önce söz verdiğimiz dört meslek grubunu değil, beş milyonu aşkın memurumuzun ve emeklilerinin tamamını ilgilendiren bir formülle bu meseleyi çözdüğümüzün müjdesini paylaşmakla yetinmek istiyorum.